Hadi kuşum. İşte. Sevmedim cici. Cici. Ben niye korkuyorsun? Gel kahvaltıya gidelim gel. Hayır. Hadi gel. Dur bekle. Tamam. Tamam. Al. Paşa burada doğdu. Evcil yetiştirdik biz bunu artık. Böyle bizimle bir tesisi geziyor. Millet kahvaltı yapıyor, yanlarına gidiyor. Ona da veriyorlar. Alıştı artık. Al bu da peynir. Öyle ailenin bir üyesi oldu artık. Hadi paşaya çay getir. Al. Her gün sabah günde iki kere mutfağı denetliyor. İki kere gelip ye, kava, yemek alıp oradan devam ediyor. Ekmek almaya geliyor. Ondan sonra geziyor işte böyle milletle bir.
Ya, diğer, diğer hayvanlarla beraber değil. Diğer hayvanlar orada.
Hiç onlara uymuyor. Öbür hayvanlar yayılıma gidiyor. Bu bur- burada kalıyor. Çünkü burada alıştı şeye, mutfağa. Mutfakta devam ediyor bu. Aynen. Hani işte peşimden hiç ayrılmıyor. Nereye gitsem, yani koşsam bile benimle bir koşuyor. Oraya git, oraya gidiyor. Kahvaltı yapalım, kahvaltıya getiriyor. Ben de tabii buna alıştım. Bununla birlikte geziyoruz işte. Boş zamanlarımızı bununla değerlendiriyoruz. Al oğlum. Al. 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 Ne yapıyorsun? Bu ailenin bir maskotu oldu artık ya.
Peki görenler şaşırıyor mu?
Tabii canım, görenler şaşırmaz mı? <laughs> Ekmek alıp paşayla birlikte kahvaltı peşine düşüyorlar. Yeter. Bana da kalsın. Bundan beri bir aylıkken başladı zaten peşimizde gezmeye, hiçbir yere gitmeye, evin içine girmeye. Evin kapısından geri gitmiyor. Al. Al. Paşaya çay, özel çay yaptığımız zaman çay içiyor paşa.
Paşa çayı herhalde.
Paşa çayı. <laughs> Aynen paşa çayı içiyor bu.
<laughs>
Ha. Dur.
Fotoğraf alsana.